Gaziler Günü etkinlikleri kapsamında Adana'da ilkokul öğrencileri şehitliği ziyaret etti, gazilere çiçek verdi.
Kozan'daki Gaziler Günü kutlamalarında ilk durak Kuvayi Milliye Mücahitler Derneği oldu. İlçenin askeri ve sivil yetkilileri Kore gazilerini ziyaret etti.
Gazilerimiz ne zaman, kaç yılında gitmiş?
Yaşları 80'i geçen gaziler anılarını paylaştı.
Binbaşı öldü, binbaşı kıdemli yüzbaşı öldü.
Ardından şehitliğe geçildi. Şehitler için okunan Kur'an-ı Kerim'e gelenler dualarıyla eşlik etti.
Bütün mümin müminatın ruhunu şad eyle.
Şehitlik ziyaretine öğrenciler de katıldı. Öğrenciler şehitlerin kabirlerine çiçek bıraktı, çocuklar gazileri de unutmadı.
Vatanımız için canlarını veren şehitlere dua ettik.
80 yaşındayım. Çok mutlu oldum çocuklarımızla beraber.
Çocukları gördüm, çok mutlu oldum. Çiçek verdiler, memnun oldum.